Geçen tıp bayramında hastanedeki doktorlar işte gel bir çiğköfte yoğur bize de ortama bir neşe olsun diye çağırdılar, davet ettiler. Ben de işte çiğ köfteyi yoğurdum. Doktorların hepsi sırada şöyle yumruk yapıp birer tabak bırakıyorum hepsini. Tabağını alan geçiyor. O sırada bir hastane çalışanı geldi. Ya dedi başhekimin odasında bir misafiri var, bir tabak da ona hazırlar mısınız diye. Ben de işte küçük sıkım yaptım ona, misafiri var diye. O gitti, orada başhekim yardımcısı da durumu gözlüyor. Sıranın bir noktasında o da var. Sıra başhekim yardımcısına geldi. Ha dedi bize de mi yumruk yapıp veriyorsun? Dedim ki herkese yumruk yapıp veriyorum. Ya dedi başhekimimize öyle gitmedi. Dedim başhekimimize de öyle giderdi ama yanında misafiri varmış. Aynı tabaktan yemesinler diye küçük sıkımlar yaptım. Ayrı ayrı yiyebilsinler diye yani. Bize de küçük sıkım ver ya dedi. Dedim ki başhekim yardımcım. Siz benim başhekim yardımcım değilsiniz. <laughs> Ben bir vatandaşım. Buradaki doktorlara, hastane çalışanlarına emir verebiliyorsunuz diye sokakta da mı başhekim yardımcılığı yapacaksınız? Ya bu ne güç zehirlenmesi kardeşim?